Cumhurbaşkanı Erdoğan, amacımız altı yüz elli bin yeni konut yaparak depremzede vatandaşlarımıza teslim etmektir. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Altun, küresel çetelerden terör örgütlerine, bütün şer odaklarının en çok kullandığı silahlardan biri olan sistematik dezenformasyona karşı ortak bir şekilde direnç alanı oluşturmamız gerektiği açıktır, dedi. Yüksek Seçim Kurulu'nun Y S K Cumhurbaşkanı seçimi kesin aday listesinin resmi gazetede yayınlanmasının ardından Cumhurbaşkanı adayları için propaganda dönemi başladı. Milli Eğitim Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, yirmi beş Nisan'da üç bin beş yüz engelli öğretmen atamasının yapılacağını bildirdi. Bakanlıktan yapılan açıklamaya göre, üç bin beş yüz engelli öğretmen ataması için iki bin yirmi ve iki bin yirmi iki E K S S elli ve üzeri puan alanlar üç yedi Nisan'da başvuru yapabilecek, tercihler ise on iki on beş Nisan'da yapılacak. Başvuru detaylarına ilişkin duyuru, personel, Milli Eğitim Bakanlığı nokta gov nokta tr adresinden ilan edilecek. AFAD web sitesinden paylaşılan bilgide, saat on üç elli altıda merkez üssü Gaziantep'in İslahiye ilçesi olan dört virgül üç büyüklüğünde deprem meydana geldi. Mart ayının son gününde etkili olan yoğun kar, çok sayıda il merkezini beyaza bürüdü. Şanlıurfa Valiliği, bir beş Nisan tarihleri arasındaki tüm açık alan etkinliklerinin yasaklandığını duyurdu. Vali Salih Ayhan, Haliliye Kaymakamı Serap Özmen Çetin ve Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat, selden etkilenen Karşıyaka Mahallesi'ni ziyaret ederek yürütülen çalışmaları incelediler. Vali Salih Ayhan yürütülen çalışmalardan dolayı Mehmet Canpolat'a teşekkür etti. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, Viranşehir Belediye Başkanı Salih Ekinci ile birlikte Büyükşehir Belediyesi tarafından Viranşehir ilçesinde yapımı tamamlanan ve yapımı devam eden çalışmaları yerinde inceledi. Tema Vakfı Şanlıurfa İl Temsilciliği ve Harran Üniversitesi Ziraat Fakültesi Tarımsal Yapılar ve Sulama Bölümü İşbirliği ile Dünya Su Günü etkinliği kapsamında ilimizde Eyyubiye Türk Kuveyt Kardeşlik İmam Hatip Okulu'nda Tema Vakfı Şanlıurfa İl Temsilcisi Profesör Doktor Ali Rıza Öztürkmen tarafından Yaşam Kaynağımız, Su konulu konferans verildi.
Karaköprü'de yapımı tamamlanan Karaköprü Selahaddin Eyyubi Ortaokulu ve Halime Hatun Anaokulu'nun açılışı gerçekleştirildi. Karaköprü'de kadınlar zamanlarını Karaköprü Belediyesi'nin kadınların için açtığı Karamek meslek edindirme kurslarıyla değerlendirerek hem meslek öğreniyor hem de üretim yapıyorlar.